Evet, basın spor oyuncularıyla beraberiz. Grup maçlarında ilk maçlarına çıktılar. üç üç beraberlikle ayrıldılar. Evet, başlayalım. Ergün, senden başlayalım ilk önce. Buyur Ergün.
Ee, çok çok zorlu bir maç oldu. Rakibin bu kadar iyi olduğunu bilmiyorduk. Biz kendi takımımızı da bilmiyorduk. Bugün e, yeni transferlerle kaptanımız sağ olsun iyi bir takım kurmuş. Bence bundan sonra daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Sadece bir Rui'nin sol ayağıyla ilgili bir sıkıntısı var. Öğlenleri sağ alırsa buradan yirmi lira saate. Gelip bir sol ayak çalışsın, ben istiyorum çünkü bunun çalışmasını. Onun dışında iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. Devam edersek bu şekilde iyi olur. Stoperdeki mevkidaşıma buradan annesine selam söyleyecekmiş. Sözü de ona vereyim buradan. Teşekkür ediyorum sizlere. İyi akşamlar.
Tebrikler Ergün, sağ olasın.
Evet Mehmet abicim, ee, yeni bir takımımız.
Evet Ruhi.
Rakibimiz çok iyi, çok kondisyonlu. Çok iyi baskı yapıyorlardı. Biz de kendimizi yeni yeni görüyoruz. Daha ilk defa beraber oynuyoruz. Sol ayağım kötü fakat sağ ayağımda iki asist yaptım. İnşallah diğer maçta daha iyi olacağız. üç puan için savaşacağız. Teşekkürler.
Tebrik ederim, sağ olasın. Evet Oğuzhan.
İyi mücadele et, iyi mücadele ettik. Her şey çok güzeldi. Rakip iyiydi, biz iyiydik. Mücadele ettik. Buradaki ortam güzel. Aile ortamı güzel Vizyon Spor'daki. Ee, işte daha evvel on numara hareketlerde işte babama selam söylemiştim. Buradan da anneme çok selam söylüyorum. Seni seviyorum anne.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, tebrikler.